Altın Kılıç Gıda Halka Arzı SPK tarafından onaylandı. Borsada satış yöntemiyle halka arz olacak şirketin halka arzına Midas uygulamasından katılabilirsin. Türkiye'nin ilk endüstriyel kefir üreticisi ve ülkemizin önde gelen peynir markalarından biri olan Altın Kılıç Gıda, 2001 yılında Türkiye'de gelişen perakende sektörüne uyum sağlamak amacıyla Ege Üniversitesi başta olmak üzere Türkiye'nin önde gelen üniversiteleri ile işbirlikleri yapmış ve bu sayede nutritif süt ürünleri geliştirilmiştir. Şirket Çanakkale'de Ezine Organize Sanayi Bölgesi'nde 40 bin metrekare, Balıkesir'de ise Burhaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde 17 bin metrekare alanda İki fabrika daha inşa etmeyi ve üretim kapasitesini artırmayı planlıyor. Gelelim halka arzın detaylarına. Altın kılıç gıda halka arz fiyatı 22,98 TL olarak belirlendi. Şirketin halka arz tarihi 29-30 Mayıs olarak açıklandı. Halka arzın büyüklüğü 778 milyon TL. Halka açıklık oranı ise %30,25. Toplamda ise 33,88 milyon dot dağıtımı gerçekleştirilecek. Altın kılıç halka arzı katılım endeksi kriterlerini karşılamaktadır. Şirket tamamı eşit dağıtımı olacak şekilde de halka arz edilecek. Peki kaç lot düşebilir? 1 milyon katılım olması halinde 33 ya da 34 lot düşebilir. 1.25 milyon katılım olması halinde 27 ya da 28 lot düşebilir. 1.5 milyon katılım olması halinde 22 ya da 23 lot, 2 milyon katılım olması halinde 16 ya da 17 lot ve 2.5 milyon katılım olması halinde 13 ya da 14 lot dağıtılabilir. Gelelim halka arzın kullanım yerlerine. Bu gelirlerin %65'i ile %70'i arasındaki bir tutarı işletme sermayesinde kullanmayı Planlıyorlar. Yine bu gelirlerin %10'u ile %12'si arasındaki bir tutarı Burhaniye Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tesis yatırımı için kullanacaklar. %3'ü ile %4'ü arasındaki bir tutarı makine alım, iyileştirme ve modernizasyonunda kullanmayı planlıyorlar. Son olarak %12 ile %15 arasındaki bir tutarı da finansal borçların kapatılması için kullanacaklar. Şirketin tarihlerine baktığımızda halka arz gelirlerinin %20'si ile 30 gün fiyat istikrarı planlanmaktadır. Bir yıl boyunca ortak satışı yapılmayacak ve yine bir yıl boyunca ihraççı satışı yapılmayacak. Midas.